Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Asit baz dengesinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bu dersimizin konusu asit ve baz tanımları. İki tane asit baz tanımımız var. Bu tanımlardan doğrudan karşınıza soru gelmez arkadaşlar. E hocam niye anlatıyorsunuz o zaman? Tamam, doğrudan gelmez ama öncüllerin ya da seçeneklerin arasına serpiştirilebilir. Bu yüzden bu tanımlar bizim için önemli. Zaten çok zor şeyler değil. T Y T kimyada da bahsetmiştim. Ona benzer tanımlar biraz daha genişleteceğiz. Sırayla başlayalım. Neymiş bu tanımlar? Birincisi Arrhenius asit baz tanımı. Şöyle bir yakınlaştıralım mı? Bak şimdi buraya. Arrhenius şöyle diyor. Arrhenius'a göre yapısında hidrojen elementi bulunan ve suda çözündüğünde hidrojen iyonu verebilen maddelere asit denir. İşte H C L, H N O üç, H iki S O dört bunlar suda çözündüğünde suya hidrojen iyonu veriyor. Ee, yapısında H elementi bulunan bileşikler suda çözündüklerinde iyonlara ayrışarak H iyonu verirler. Bak, Arrhenius'a göre tanım bu. Suda çözündüğünde suya hidrojen veriyorsa bu bizim için asittir. Örneğin H C L'nin suda çözünmesi gibi. Aynı şekilde yapısında hidroksit bulunduran ve suda çözündüğünde hidroksit iyonu veren maddelere ise Arrhenius baz diyor. K O, N A O H da bunlara örnek. Tamam mı? Ancak arkadaşlar bakın, Arrhenius'un bu tanımı yeterli değil. Yani yapısında hidrojen ya da hidroksit olmadan asit baz özelliği taşıyan maddeler var. Hani hatırlarsan T Y T kimyada oksitlerden bahsetmiştim. Örneğin S O iki bir oksit. Ametallerin oksijence zengin oksitlerine asidik oksit diyorduk. Bunlar ne yapıyordu? Suda çözündüğünde hidrojen iyon derişimini artırıyordu. Yani bu asit. Bak Arrhenius bunu açıklayamıyor. Ya da işte N A O, N A iki O. Bak içerisinde O H yok. Ancak suda çözündüğünde O H iyon derişimini artırıyor. Bu da bazik bir özellikteki aksi-, e, şeydi, oksitti. Metallerin oksitleri genellikle bazikti. Arrhenius işte bunları açıklayamıyor. Bu yüzden Arrhenius tanımı eksik kalmıştır. Bu eksiklikler ne? Tanım yalnızca sulu çözeltiler ile sınırlıdır. Katı, gaz haldeki veya çözünümün, çözücünün su olmadığı ortamlarda bulunan asit ya da baz davranışlarını açıklayamaz. Bunları da bil. Tamam mı? Hani çok önemli değil ama bunları da bil. Yapısında H ve O H iyonu bulundurmayan asit ve bazların davranışlarını açıklayamaz. İki verdiğimiz örnekleri veriyor yine. Sağ tarafta da yine bununla alakalı çok güzel bir not var. Günümüzde Arrhenius asit baz tanımı sulu çözeltilerde H iyon derişimini artıran maddelere asit, bak H iyon içeren ve veren değil. H iyon derişimini artıran, O H iyon derişimini artıran maddeler bazıları olarak e, geliştirilmiştir. Bu da güncel hali, upgrade edilmiş, tamam mı?
Arrhenius asit baz e, denklemini anladın. Arrhenius'a göre suya hidrojen veriyorsa asit, hidroksit veriyorsa baz maddemiz. Diyor ki sorumuz, Arrhenius asit baz tanımına göre hangisi baz olarak tanımlanır diyor. Suya hidrojen iyonu veriyor. C H dört, yani suya hidrojen vermiyor. C H dört e, asit ya da baz değil hatırlarsan, organik bir madde. Yine alkol organik bir madde, asit ya da baz değil. C O O H vermiyor bak hocam, O H var hemen, hayır, C O karboksilik asit köküydü. Ne organik kimyayı biliyorsun artık, mezun ya da on ikinci sınıf öğrencisisin. on birdeysin. E hocam ben on birim. on bir sen de bil o zaman C O grubunda ki O H'ı ayrı yazamazsın, tamam mı? Bu bir karboksilik asittir. Asit. Ama şuradaki yani çok bildiğin e, bir özellik O H kalsiyumla O H bileşik yapmış. Suya O H verdiğinden dolayı bu Arrhenius'a göre bazdır diyeceksin. Tamam mı? Hocam bunda da O H var. Bak bu alkol organik maddelerde, yani R O H yapısındakiler alkoldü, O H olarak düşünmeyeceksin bunu, tamam mı? Alkol fonksiyonel grubumuzda. Örnek on iki. Yukarıda S O iki ve N H üç gazlarının sulu çözen, suda çözünme denklemleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? S O iki suda çözülmüş ve suya hidrojen iyonu vermiş. Demek ki bu Arrhenius'a göre asit. N H üç suda çözülmüş ve O H iyonu vermiş gördüğün gibi. Demek ki N H üç yapısında O H bulundurmamasına rağmen neymiş? Bazmış. Her iki tepkime de tersinirdir. Tersinir tepkime demek iki yönlü tepkime demek. İkisi de iki yönlü görüyorsun. Okey. S O iki asit, N H üç baz özelliği göstermiştir. Evet, birisi H verdi, diğeri O H verdi. Birinci çözeltinin pH ikinci çözeltinin pH'ından büyüktür. pH metreyi yaz. Artık pH metreyi biliyorsun, tamam mı? Şurası yedi, şurası sıfır, burası da on dörttü. Sol taraf asit, sağ tarafsa bazdı. Sola doğru gittikçe, yani pH küçüldükçe asitlik artar. E doğal olarak e, birincisi asit olduğundan dolayı pH'i daha küçük olacak bazdan. Yanlış, büyük ifadesi yanlış. E bize neyi soruyor? Yanlışı soruyor. Yalnız üç C seçeneğidir diyoruz. Arrhenius asit baz tanımı gençler böyleydi. Gelelim asıl bizim için önemli olan Brönsted-Lowry asit baz tanımı. Namı diğer konjüge asit baz tanımı. Burası bizim için daha önemli. Tamam mı? Şimdi ee, şöyle bir yakınlaştıralım mı? Daha net görelim. Bu tanımı dikkatle dinleyin. Bundan daha fazla örnek çözeceğiz. Bu tanıma göre Brönsted-Lowry asit baz tanımına göre H iyonu, yani proton verebilen maddelere asit, proton H iyonu veriyorsa asit, H iyonu alabilen maddelere ise baz denir. Nötrleşme bir asitten bir baza proton aktarımıdır. Nötrleşme bir asitten bir baza proton aktarımıdır diyor. Mesela N H üç ne olmuş? Bir tane hidrojen almış, N H dört artı olmuş. Hidrojen alabiliyorsa baz, baz dedin, tamam mı?
Ee, hidrojen veriyor, veriyorsa bak şu da H iki O'ydu, ne yapmış? Hidrojen vermiş. Bu da asittir o zaman. Şimdi tepkime bu tarafa doğru giderken böyle yorumladık. Bir de sola doğru yorumlayalım. N H dört artı ne yaptı? Hidrojen verdi. Hidrojen veriyorsa asit. O H eksi hidrojen aldı. Hidrojen alıyorsa baz. Tamam mı? Karışmasın diye. İlk yaptıklarımızda asit baz bir, bunun eşleniği, eşleniği, tamam mı? Yani yan yana bir hidrojen eksi fazla ya da eksik haline eşlenik denir ki burada e, birazdan tanımlayacağım bunu. E, eşleniği baz bir ise asit bir olacak. Asit iki ise baz iki olacak. Baz iki ise asit iki diyeceksin. Bu bir iki yazmamızın nedeni karıştırmamak için. Eşlenik olduklarını göstermek için. Hocam eşlenik ne? Hadi oraya da geçelim. Yukarıdaki tepkimede N H üç sudan bir hidrojen alarak N H dört iyonuna dönüşmüştür. N H üç bir hidrojen aldığı için baz, O H ise bir hidrojen verdiği için asit olarak davranmıştır. Benzer şekilde geri tepkimeye bakıldığında az önceki yaptığımız işlemleri okuyorum aslında. N H dört iyonu O H iyonuna bir hidrojen vererek N H üçe dönüşmüştür. Bu durumda N H dört iyonu asit, hidrojen alan O H iyonu ise baz özelliği göstermiştir. Gelelim eşlenik muhabbetine. bir iki niye yazdık? bir iki yazmamızın nedeni de konjüge asit baz çiftinden dolayı. Bir asit ile onun hidrojensiz hali olan bazına konjüge yani eşlenik asit baz çifti denir. Konjüge asit baz çiftleri arasında bir hidrojen fark vardır. Bir hidrojen alarak veya vererek birbirine dönüşürler. Bakın burası çok önemli. İki hidrojen fark varsa olmaz. Bir hidrojen fark varsa eşlenik yani konjüge asit baz çiftidir. Gel şimdi şuradaki örneklerle söylediğim kısmı pekiştireyim. H P. Baktığın zaman ne yaptı? Hidrojen verdi. Hidrojen veriyorsa asit. Asit bir. Buna asit bir ise verdiği direkt baz birdir. Tamam mı? Eşlenik çünkü. Bunda bu eşleniktir. Konjügedir. Arada bir hidrojen farkı var. Buna bak. Bir hidrojen ne yapmış? Almış. Alıyorsa baz. Birleri harcamıştık. Sırada iki var o zaman. Baz iki, asit iki. Tamam. Asit asit, baz baz olmaz arkadaşlar. Biri bazsa diğeri asit olacak. Okey. Şuraya bak. Hidrojen ne yapmış? Bir tane şey vermiş. Hidrojen vermiş. Hidrojen veriyorsa asit. Hidrojen alıyorsa baz. Asit baz gördüğün gibi. N H üç ne yapmış? Hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa baz. Bu, ver, bu da hidrojen verdiği için asit olacak. Tamam. Şöyle bir önemli bir özellik daha var. Not al, yıldız koy. Ne yapıyorsan yap. Çok önemli bir özellik. H iki O ilk tepkimede Bronsted asiti, diğerinde ise Bronsted bazı olarak davranmıştır. Bu şekilde hem asit hem de baz özelliği gösteren maddelere amfoter madde denir. Neymiş? Hem asit hem baz özelliği gösteren maddeler amfoter asitlermiş. Pardon, amfoter maddelermiş. Asit ya da baz da olabilir. Gördüğün gibi su burada baz gibi davrandı. Sağ tarafta ise asit gibi davrandı. İki şekilde de yani su bir böyle oldu, bir şöyle oldu.
Yani su böyle böyle oluyor. Tamam mı? Böyle böyle oluyorsa amfoter diyoruz. Gel şimdi. Aşağıda uygulamalarımız var. Anlattıklarımızı iyice pekiştirelim sırayla. Bak burası çok önemli. Ee, buralarla alakalı yorum soruları geliyor ki çıkmış sorular da çok var. Bundan sonraki zaten e, test kısmında çıkmış soruları görebilirsiniz burayla ilgili. Ee, diyor ki çiftleri yaz. H S N hidrojen ne yapıyor? Veriyor. Hidrojen veriyorsa asit. Asit bir dedim. Diğeri de otomatikmen aldı, e, tam tersinde, yani şu tarafa doğru gittiğimizde de hidrojen almış oluyor. Alanlara da baz diyorduk değil mi? Baz bir. Otomatikmen diğerini yazabilirsiniz zaten arkadaşlar. Asit asit olmaz. Burada direkt baz olacaktır. Baz iki. Baz varsa burada da asit olacaktır. Direkt bunları yazabilirsiniz. Tamam mı? Mantığını anlatalım. H iki O ne yaptı? H iki O'muz buraya, burada bir hidrojen aldı. Hidrojen alıyorsa baz. Hidrojen veriyorsa asit. Tamam. Olay bu. Gel şimdi buraya. H S ne yaptı? Bir hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa baz. Baz bir diyelim. Bu baz bir ise bu da otomatikmen asit bir olacak. Tamam mı? Otomatikmen doldurabilirsiniz. Bak baz buradaysa bazın yanında da asit olur. Asit iki. Asitin yanında da baz olur. Baz iki. Asit asit ya da baza baz olmaz. Direkt böyle çıkartabilirsiniz. Birisini yakaladığınızda çıkıyor. Mantığını da kavradınız bak. Hidrojen alınca e, aldığı için baz oldu. Şu da gördüğün gibi hidrojen verdiği için tersine tepkimede asit olmuş oldu. Tamam. Bu mantıkta gidiyorsunuz. Bak şimdi şuraya. H O C L ne yapmış? Hidrojen vermiş. Hidrojen verirse asit. Tamam mı? Hidrojen alırsa baz. bire bir. iki iki yazabilir miyim hocam? bir buna, ben şunlara bir yazmak istiyorum. Hani şu baz iki olacağına, bu da asit iki olacağına tam tersini yazmak istiyorum. Yani şöyle yazmak istiyorum. Baz bir bu. Şu da asit bir. Şuysa şuysa baz iki, asit iki. Böyle yazsam sorun olur mu? Hayır, böyle yazsanız da sorun olmaz. Tamam mı? Bunu bir, buradaki bir ve iki eşlenik olduğunu göstermek için yapıyoruz. Tamam mı? Bir anlamı yok yani. Geçelim dördüncü örneğimize. Pekişti herhalde. Bak ne yapmış? Hidrojen, hidrojen bizim için vermiş. Veriyorsa asit. Asit biri yaz. Bu asit bir ise bu da baz birdir. Otomatikmen şuna asitin yanında baz olur. Baz iki. Bazın yanında da asit olur. Asit iki diyebilirsin. Tamam. Olay bu. Geçelim uygulama ikiye.
Ee, diyor ki aşağıda verilen Bronsted asitlerin konjüge bazlarını yazınız. Arada bir hidrojen fark olacak. Ee, bazlar yazdığına göre bir hidrojenin eksik olması lazım. Çünkü asit hidrojen veriyordu. O zaman O H eksi bir hidrojen azalt H S O dört hidrojen artı bir yüklü. Bir hidrojen azalttığında şurası eksi yüklenecek. Bir hidrojen azalttığında flor kalacak. Bir hidrojen azalttığında C L O dört hidrojen artı yüklüydü. Hidrojen gittiği için eksi yük kaldı. Bir hidrojen azalt H iki O. Tamam, bak azaldı. Bir hidrojen azalt C O üç eksi iki yaptı. Tamam. Diğer uygulamamız konjüge asitini yaz diyor. Şimdi asitinde hidrojeni fazla olacak. O zaman hidrojen aldıracaksın buna. Bu oldu. Hidrojen aldır. Hidrojen artı bir yüklü. Ee, S O üç eksi de direkt e, nötrlenmiş oldu. Hidrojen aldır. Şuraya dört yazmıyorsun. Bir karboksilik asit olduğundan dolayı hidrojeni şuraya yazarsın. Tamam, bunu bilmen lazım. Hidrojen aldır. H iki O. Hidrojen aldır. N H dört artı hidrojen aldır. H N O iki bizim konjüge asitlerimiz olur. Evet. Pekiştirdik herhalde. Pekiştirdiysen gel. Örnekler var. Daha geçmeyelim. Şu örnekleri de çözelim. Tepkimesiyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle konjüge asit baz çiftlerini bulalım. H iki C O üç ne yapmış? Hidrojen vermiş. Hidrojen veriyorsa asit. Bu asit. Bu da doğal olarak baz olacak. Niye? Çünkü bu da hidrojen almış oluyor tersinden. Asidin yanında baz olur. Burada H iki O'muz baz. Şurada ise bazın yanında asit olur. Hidrojen iyonumuz asittir. Tamam mı? Okuyalım. H iki O H iyonu vermiştir. Evet, verdi. Yok, verdi mi? Pardon, aldı. Bak asite dönüştü. Aldı. Yanlış. H iki C O üç ile H C O üç konjüge asit baz çiftidir. Evet, aralarında bir hidrojen fark var. H iki O ve H C O üç baz-, bazik özellik göstermiştir. H iki O burada bazik, bu da baz. Evet, bazik özellik göstermiştir. Cevabımız iki ve üç D seçeneğidir diyoruz. Örnek on dört. Yukarıda verilen Bronsted – Lowry asit baz tepkimesine göre hangi maddeler eşlenik asit baz çiftidir diyor. Baktın. Hidrojen vermiş mi? Vermiş. Yani şu asitse bu baz. Tamam mı? Amonyak ne yapmış? Hidrojen almış. Hidrojen alanlar baz. Tamam mı? Verenler burada da baktığınızda hidrojen vermiş. Bu da asit. ikiye üç ya da bire dört olması lazım. Seçeneklerde bire dört olmadığı için ikiye dört, ikiye üç olan C'yi işaretledim. Anladın herhalde. Yani çok tatlı bir kısımdı. Hemen hallettik. Yukarıda modellerde temsil edilen tepkime denklemine göre hangileri doğrudur? H iki O, yani iki tane H iki O ne yapmış?
Hidronyum iyonu artı O H'a dönüşmüş. Bak şimdi H iki O, şuradaki H iki O bir hidrojen almış. Hidrojen aldığına göre burası baz. Burası baz bir ise bu da asit bir olacak değil mi? Şuradaki H iki O ise hidrojen iyonu vermiş. Verdiğine göre asit iki, baz iki. Ne oldu? Su hem asit hem baz gibi davrandı. Tamam mı? Bu yüzden su amfoterdir burada. H üç artı ve O H eksi konjüge asittir diyor. H üç, H üç artının konjüge asit hangisi? H iki O yanlış. Suyun otoiyonizasyon tepkimesidir. Evet, su, suyun iyonlaşma tepkimesi gördüğün gibi cevabın doğruları sorduğundan dolayı bir ve üç C seçeneği. on altıncı örneğimiz. Hadi bu da son örnek olsun. Bayağı soru çözdük. Dersimizi bundan sonra bitirebiliriz. Tepkimesiyle ilgili diyor. Hangileri doğrudur? H iki O her iki tepkimede de baz özelliği göstermiştir. Bakalım. H iki S O dört hidrojen vermiş. Verdiği için burası A bir. Burası A bir ise bu da B birdir. Baz birdir. Asitin yanında baz olur. B iki. Bazın yanında da asit olur. A iki. Aşağıdaki tepkime ee, ne yapmış? Hidrojen vermiş. Hidrojen verdiğinden dolayı asit gibi davranmış. Bu da baz olacak. Değil mi? E, asitin yanında baz olur. Baz iki. Bazın yanında da asit olur. Asit iki. H iki O her iki tepkimede de baz özelliği göstermiştir. Bakıyorsun baz baz doğru. İkinci tepkimede H S O dört ve S O iki konjüge asit baz çiftleri baktığında A bir B bir bire bir olduğundan dolayı konjüge eşlenik doğru. H S O dört amfoter özellik göstermiştir diyor. Yukarıda baz gibi aşağıda da asit gibi davrandığından dolayı yani böyle böyle davranış varsa bizim için amfoter bir özellikti. Cevabımız bir iki üç E seçeneği. Tamam gençler. Burada test var. Testin altında da çıkmış sorular var. Onları göstermiyorum teliften dolayı. Onlara bakarsınız. Hani çözdüğümüz sorular zaten bunları çok rahat çözeceğiniz kıvama getirdi sizin. Bu dersin sonuna geldik. Bir başka derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.